Merhaba arkadaşlar. Hisseli tapularda şufa hakkıyla ilgili genel bir bilgi aktarmak istiyorum size. Medeni Kanunumuzun 732, 733, 734. maddelerinde sıralanmış olan hükümlere göre hisseli taşınmaz mallarda hissedarlara tanınmış bir hak var. Şufa hakkı. Yani ön alım hakkı. Bunu önce satın alma hakkı olarak da anlayabilirsiniz. Bu ilgili maddelere göre hisseli taşınmaz mallarda pay sahibi yani hissedarlardan bir veya birkaçı kendi hisselerini hissedarlar dışında üçüncü şahıslara satarlarsa, sadece satış biçiminde devrederlerse, diğer hissedarların şufa ön alım hakkı davası açarak o hisseyi satın alma hakkı var. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Şufa hakkının söz konusu olabilmesi için bir taşınmaz malın hisseli olması gerekiyor. İkinci temel özellik de mutlaka satış biçiminde devredilmiş olması gerekiyor. Bu şufa hakkı kullanımında çok gözden kaçırılan bir olay daha var. Onu da hatırlatmak istiyorum. O da şu. Özellikle hisseli satış gerçekleştikten sonra gerek hisse satan, gerekse hisseyi satın alan, bunlardan herhangi birisi mutlaka noter aracılığıyla diğer hissedarlara satışla ilgili bildirimde bulunmak zorunda. Bu medeni kanunun amir hükmü. Bunu yapmamış olmak o konuda yasal bir eksiklik, bir noksanlık olarak kabul edilir. Bu nedenle şufa hakkının kullanma süresi eğer noter kanalıyla bir bildirimde bulunulmuşsa 3 ay. Yani bildirim tarihinden itibaren 3 aylık süre içerisinde. Noter tarafından bir bildirimde bulunulmamışsa genel olarak satış tarihinden itibaren 2 yıllık süre içerisinde şufa hakkı davası açılarak o taşınmaz malın hissesinin hissedar tarafından veya davacı tarafından satın alınması sağlanır. Bu konuda YouTube'daki Nurettin Taşkın Tapu Akademi kanalımda çok detaylı çalışmalarım var, videolarım var. Özellikle şufa hakkıyla ilgili 5 ayrı video çalışmam var. İhtiyaç duyan arkadaşlar çok daha detaylı, etraflı bir bilgi edinmek istiyorlarsa YouTube'dan Nurettin Taşkın Tapu Akademi kanalına başvurarak oradaki 90'ın üzerindeki çalışmalardan yararlanabilirler, faydalanabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.